İzmirTube ekranlarından herkese merhabalar. Ben Şebnem Şengez. İzmir'den haberlerle karşınızdayız. İZSU Genel Müdürlüğü Urla'da on kilometrelik yağmur suyu ve atık su hattının imalatına başladı. Zeytinalanı, Şirinkent, Denizli, Güvendik ve Balıklıova mahallelerinde kanalizasyon ve yağmur suyu hatları ayrıştırılarak bölgedeki taşkın sorununun önüne geçilecek. yirmi dokuz Nisan iki bin on dokuzda başlatılan halk taşıt uygulaması vatandaşların toplu ulaşım bütçesine önemli katkı sağladı. Her gün sabah beş ile yedi ve akşam on dokuz ile yirmi saatleri arasında geçerli olan ve tüm tarifelerde yüzde elli indirim sağlayan uygulama sayesinde bugüne dek İzmirlilerin cebinde kalması sağlanan toplam tutar yaklaşık yüz yirmi iki milyon lira oldu. İzmir'in doğal ve tarihi değerlerini tanıtmak amacıyla düzenlenen kent turları Turizm Haftası kapsamında on sekiz Nisan'da başlıyor. on yedi Haziran'a kadar yapılacak bahar dönemi turları hakkında detaylı bilgi ve kayıt formu izmir nokta bel nokta tr adresinde yer alıyor. Hafta içi her gün iki rotada yapılacak turlar için ilk kayıtlar on dört Nisan'da başladı. Pazartesi ve Perşembe günleri kayıt formları erişime açık olacak. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin on yedi Nisan Pazar günü üçüncüsünü düzenleyeceği Maraton İzmir kapsamında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri içerisinde düzenlenen Spor Fest İzmir, Perşembe günü yapılan açılışla başladı. dört gün sürecek ve Kültür Park'ta kurulacak alanda dileyenler on iki farklı federasyonun alanında farklı spor branşlarını deneyimleme fırsatı bulacak. Maraton İzmir kapsamında on kilometrelik koşu da düzenlenecek. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in yoğun çabaları sonucunda altı yıl aranın ardından ilk kruvaziyer İzmir Limanı'na geldi. yirmi üç Mart'ta Miami'den hareket eden Oceana Cruises firmasına ait gemi Fas, İspanya, İtalya, Malta ve İsrail'e uğradıktan sonra İzmir'e yanaştı. Bu yıl içerisinde otuz dört geminin daha gelmesiyle birlikte ilk etapta hedef dört buçuk milyon turisti İzmir'de ağırlayarak ekonomiyi canlandırmak. İzmir'in haberlerini şimdilik noktaladık. Haftaya tekrar İzmirTube ekranlarında olacağız. Hoşçakalın.